İstanbul, Beyoğlu, 2024 Mart. Burak 40 yaşında. Yeni bir ev satın aldı. Tarihi bir bina, 1890 yapımı, Osmanlı dönemi mimarisi. Güzel, eski, restore edilmesi gerekiyor. Burak mimar. Kendi evimi restore edeceğim. Harika bir proje olacak dedi. Mart ayının ikinci haftası tadilat başladı. İşçiler duvarları kontrol ediyordu. Salon duvarında garip bir şey fark ettiler. Duvarda içi boş bir ses geliyordu. Ustalık yapan Mehmet Usta, "Burak Bey, bu duvar içi boş gibi, baksak mı?" Burak, "Eski binalarda olur. Havalandırma boşluğu falan olabilir. Açalım bakalım." Duvarı yıkmaya başladılar. Tuğlalar bir bir çıktı ve arkasında bir kapı ortaya çıktı. Ama kapı örülmüş, tuğlalarla kapatılmış. 100 yıldan fazla. Burak şaşırdı. Neden birisi bir kapıyı örer? İçeride ne var? Mehmet Usta, "Bilmiyorum ama merak ediyorum." Kapıyı açtılar. Örülmüş tuğlaları kırdılar. İçerisi karanlıktı. Çok karanlık. El feneri aldılar, içeri girdiler. Küf kokusu, nemli, soğuk. 2 çarpı 3 metre bir oda. Pencere yok, havalandırma yok. 100 yıl kapalı. İçeride bir yatak vardı. Eski, çürümüş. Bir masa, bir sandalye ve yatağın üzerinde bir iskelet. İnsan iskeleti. Kemikler, kafatası, elbise kalıntıları, kadın elbisesi. Burak geriye doğru tökezledi. "Allah'ım, içeride bir iskelet var." Mehmet Usta şoke oldu. Polisi aradılar. 20 dakikada geldi. Cinayet masası, adli tıp, olay yeri inceleme. Oda fotoğraflandı, iskelet incelendi ve masanın üzerinde bir şey buldular. Mektuplar. 50'den fazla mektup, elle yazılmış, mürekkeple, eski Türkçe. Mektupların tarihine baktılar. 1920-1923, yazarı Zeynep, 25 yaşında bir kadın. Mektuplar onun son günlerini anlatıyordu. Nasıl bu odaya kapatıldığını, nasıl yardım istediğini ve nasıl açlıktan öldüğünü. Bu 100 yıl önce işlenmiş bir cinayetin hikayesi. Bir kadının çığlığı, kimsenin duymadığı ama 100 yıl sonra bulunan ve adaletin sonunda gelmesi. Burak, 2024 Ocak ayında bu evi satın aldı. Beyoğlu'nda, tarihi bir binada, 3. kat, 120 metrekare. Çok eski ama sağlam. Satıcı yaşlı bir adamdı, Hasan Bey, 75 yaşında. "Bu ev ailemde 100 yıldır. Dedemden babama, babamdan bana kaldı. Ama ben artık yaşlıyım, satmak istiyorum." Burak evi çok beğendi. "Tarihi doku harika, restore edip modern bir ev yapacağım."
2 milyon TL'ye satın aldı. Ocak sonu tapu devri oldu. Şubat'ta taşındı. Mart'ta tadilat başladı. İlk hafta elektrik ve su tesisatı kontrol edildi. İkinci hafta duvarlar incelenmeye başlandı. Salon duvarında Mehmet Usta garip bir şey fark etti. Burak Bey, bu duvar diğerlerinden farklı, içi boş gibi ses veriyor. Burak, nasıl yani? Vurduğumda boş ses geliyor. Belki arkasında bir alan var. Burak düşündü. Eski binalarda olur. Belki eski bir dolap yeri sonra kapatılmış. Açalım görelim. Mehmet Usta, tamam ama dikkatli olalım. Belki yapın önemli bir duvar. 12 Mart 2024, Salı günü, saat 14. Duvarı yıkmaya başladılar. Tuğlalar çıkarıldı ve arkasında bir şey göründü. Bir kapı çerçevesi. Ama kapı yok, yerine tuğla örülmüş. Çok eski tuğlalar. Harçları çok sert, 100 yıllık gibi. Burak heyecanlandı. Burası kapatılmış, neden birisi bir kapıyı örer? Mehmet Usta, belki tehlikeli bir alan, belki kullanılmaz hale gelmiş. Ya da gizlemek istedikleri bir şey var. Tuğlaları kırmaya devam ettiler. Bir saat sürdü. Kapı tamamen açıldı. Arkasında bir oda vardı. Karanlık, pencere yok. Burak el fenerini aldı. İçeri baktı. Küçük bir oda. 2 çarpı 3 metre. Tavan alçak, nemli, küf kokulu. İçeri girdi. Mehmet Usta da girdi. Fenerleriyle etrafı aydınlattılar. Sol tarafta bir yatak vardı. Eski demir karyola. Üzerinde çürümüş bir yatak örtüsü. Sağ tarafta küçük bir masa ve sandalye. Masanın üzerinde kağıtlar, bir kalem, mürekkep şişesi, kurumuş. Ve yatağın üzerinde bir şey vardı. Burak feneri yaklaştırdı. İskelet. İnsan iskeleti. Tamamen kemikleşmiş. Kıyafet kalıntıları, eski çürümüş kumaş parçaları, kadın elbisesi gibi görünüyordu. Burak çığlık attı. Allah'ım, bir iskelet! Geriye doğru tökezledi. Mehmet Usta da şoke oldu. Çıkalım, polisi arayalım. Dışarı çıktılar. Burak titrerek 155'i aradı. Alo, polis mi? Acil. Evimde bir oda buldum. 100 yıl kapalıymış. İçinde bir iskelet var. İnsan iskeleti. Lütfen gelin. 20 dakikada polis geldi. Cinayet masası. 5 polis. Adli tıp çağrıldı. Olay yeri inceleme ekibi geldi. Oda kordon altına alındı. Fotoğraflar çekildi. Videolar kaydedildi. İskelet yerinde bırakıldı. Adli tıp gelene kadar. Komiser Burak'a sordu. Nasıl buldunuz? Burak anlattı. Duvarı yıkıyorduk. Arkasında örülmüş bir kapı vardı. Açtık, bu oda çıktı. 100 yıl kapalı gibi. Komiser, 100 yıl mı? Nereden biliyorsunuz? Tuğlaların harçlarına bakarak. Çok eski. Adli tıp doktoru geldi. İskeletle inceledi. Kadın iskeleti. Yaklaşık 25 yaşında. 100 yıl önce ölmüş. Tam tarihi karbonla belirleriz. Ama kıyafet kalıntıları 1920'ler gibi.
Komiser, ölüm sebebi? Doktor, kemiklerde travma yok, cinayet belirtisi yok, muhtemelen açlıktan veya susuzluktan öldü. Sonra masadaki kağıtları gördüler. Komiser aldı, eski Türkçe el yazısı. Okuması zor ama tarihler okunuyordu. 1920, 1921, 1922, 1923. Mektuplar, 50'den fazla. Hepsi aynı el yazısıyla, hepsi aynı kişiden, Zeynep. Mektuplar Osmanlı Türkçesiydi. Modern Türkçe'ye çevrilmesi gerekiyordu. Polis bir tarihçi çağırdı. Profesör Doktor Ayşe Demir, Osmanlı dönemi uzmanı. Mektupları inceledi. 3 gün çalıştı, çevirdi. İlk mektup, 15 Haziran 1920. Benim adım Zeynep, 25 yaşındayım. Bu odaya kocam Mahmut tarafından kapatıldım. Bugün üçüncü gün. Kapı dışarıdan kilitli, tuğlayla örülmüş. Pencere yok. Sadece bir yatak, bir masa, bir sandalye var. Biraz su ve ekmek bıraktı ama yetmez. Neden bunu yaptı? Çünkü ben ihanet ettim. Başka bir erkekle görüştüm. Mahmut öğrendi. Çok kızdı. Sen bu evden hiç çıkmayacaksın dedi ve beni buraya kapattı. İkinci mektup, 20 Haziran 1920. 5 gün geçti. Su ve ekmek bitti. Mahmut gelmedi. Kapıyı dövüyorum, çığlık atıyorum. Lütfen çıkarın beni, öleceğim. Ama kimse duymuyor. Ev büyük. Bu oda salon duvarının arkasında. Ses geçmiyor. Komşular uzak. Kimse bilmiyor burada olduğumu. Üçüncü mektup, 25 Haziran 1920. 10 gün. Çok açım, çok susuzum. Ağzım kurudu, ellerim titriyor. Mahmut hala gelmedi. Beni burada ölüme terk etti mi? Lütfen birisi bulsun bu mektupları. Benim adım Zeynep. Mahmut'un karısıyım. Burada hapsedildim. Yardım edin.
Mektuplar böyle devam ediyordu. Her hafta bir mektup. Zeynep günlük tutuyordu. Durumu kötüleşiyordu. Açlık, susuzluk, umutsuzluk, psikolojik çöküş. Son mektup. 10 Mart 1923. Artık yazmaya gücüm yok. 2 yıl 9 ay oldu. Burada tek başıma. Mahmut bir daha gelmedi. Ben çok zayıfladım. Yemek yok, su yok. Sadece bazen yağmur sızdığında damla topluyorum. Ama yetmiyor. Artık bitmek üzere. Eğer bu mektupları bulan olursa lütfen bilsin. Benim adım Zeynep. 1898 doğumluyum, 25 yaşındayım. Mahmut beni buraya kapattı. 1920'de. Ve burada öldüm. Lütfen beni gömün. Lütfen adalet olsun. Elveda. Bu son mektuptu. Tarih 10 Mart 1923. Zeynep muhtemelen o günlerde öldü. Tarihçi Profesör Ayşe mektupları inceledikten sonra araştırma yaptı. Zeynep kimdi? Mahmut kimdi? 1920'de ne oldu?
Osmanlı arşivlerinden kayıtlar buldu. Zeynep 1898'de İstanbul'da doğmuş. Orta halli bir ailedenmiş. 1918'de 20 yaşındayken Mahmut'la evlenmiş. Mahmut 1885 doğumlu, 33 yaşındaymış evlendiğinde. Zengin bir tüccarmış. Kumaş ticareti yaparmış. 1918-1920 arası Zeynep ve Mahmut Beyoğlu'ndaki bu evde yaşamışlar. Çocukları olmamış. Zeynep ev hanımıymış. Mahmut işiyle meşgulmüş. 1920'de bir şey olmuş. Mektuplara göre Zeynep başka bir erkekle görüşmüş. Mahmut öğrenmiş. Çok kızmış. İhanet kabul edemezmiş. O dönem Osmanlı'da ihanet çok büyük suçtu. Kadınlar için özellikle. Ölüm cezası bile verilebilirdi. Mahmut, Zeynep'i cezalandırmaya karar vermiş. Ama polise vermemiş. Kendi adaletini uygulamış. Zeynep'i eve hapsetmiş, salon duvarının arkasında gizli bir oda varmış. Belki eski bir depo. Zeynep'i oraya kilitlemiş, kapıyı tuğlayla ördürmüş. Pencereyi kapatmış. Zeynep 2 çarpı 3 metre odada kalmış. 2 yıl 9 ay. Mahmut bir daha gitmemiş. Yemek vermemiş, su vermemiş. Zeynep yavaş yavaş açlıktan ölmüş. 1923 Mart'ta.
Mahmut ne oldu? Tarihçi araştırdı. Kayıtlara göre Mahmut 1923'te evi sattı, başka bir yere taşındı. Kimseye Zeynep'ten bahsetmedi. Karım öldü, dedi. Kimse sormadı nasıl. O dönem sorgulama azdı. 1925'te Mahmut yeniden evlendi, başka bir kadınla. 1930'da bir çocuğu oldu, normal hayatına devam etti. Zeynep'i unuttu ya da unutmuş gibi yaptı. 1950'de Mahmut öldü, 65 yaşındaydı. Zeynep'in sırrını mezara götürdü. Kimseye söylemedi. Ev 1923'te sattığı aileden başka ailelere geçti. 1950'de satıldı. 1975'te başka aileden Hasan Bey'in dedesine satıldı. 2024'te Hasan Bey Burak'a sattı. 100 yıl boyunca 5 farklı aile bu evde yaşadı. Hiçbiri Zeynep'in iskeletini bilmedi. Salon duvarının arkasında, örülmüş kapının arkasında, 100 yıl boyunca Zeynep orada kaldı. Kimse aramadı, kimse bulmadı. 2024'e kadar. Ama Zeynep'in hikayesi burada bitmedi. Çünkü 100 yıl sonra mektupları bulundu ve o zaman polis harekete geçti. Zeynep'in ölümü cinayet miydi? Mahmut'a adalet gelebilir miydi? 100 yıl sonra bile. Mart 2024. Polis soruşturma başlattı. Zeynep'in ölümü cinayet miydi?
Teknik olarak Mahmut onu öldürmedi ama onu ölüme terk etti. Açlıktan öldü. Bu cinayet sayılır mı? Türk Ceza Kanunu'na göre bir kişiyi ölüme terk etmek cinayettir. Mahmut Zeynep'i odaya kilitledi, yemek su vermedi. 2 yıl 9 ay. Zeynep öldü. Bu cinayettir. Ama sorun, Mahmut 1950'de öldü, 74 yıl önce. Türk hukukunda zamanaşımı var. Cinayet için zamanaşımı süresi, müebbet hapis gerektiren suçlarda 30 yıl. 1950 artı 30 eşittir 1980. 1980'de zamanaşımı doldu. Artık Mahmut yargılanamaz. Ölü olduğu için de zaten yargılanamaz. Komiser Burak'a açıkladı. Mahmut cinayet işledi ama 1950'de öldü. Zamanaşımı doldu. Yargılama yapılamaz. Ama Zeynep'in adını temize çıkarabiliriz. Resmi kayıtlara geçirebiliriz. Adli tıp iskeleti inceledi. Sonuç, kadın 25 yaşında, 1923 civarında öldü, açlıktan. DNA testi yapılamadı. 100 yıl geçmiş, DNA bozulmuş. Ama kıyafet kalıntıları, mektuplar, ortam hepsi Zeynep olduğunu gösteriyordu. Resmi karar, Zeynep, 1898 doğumlu, 1920'de kocası Mahmut tarafından eve hapsedilmiş, 1923'te açlıktan ölmüş, cinayet mağduru, Mahmut suçlu ama zamanaşımı dolmuş.
Polis Zeynep'in ailesini araştırdı. 1898 doğum kayıtlarını inceledi. Zeynep'in anne babası 1920'lerde ölmüş, kardeşi yokmuş. Ama Mahmud'un 1930'da doğan çocuğu vardı. O çocuk 1950'de 20 yaşındaydı. 2024'te 94 yaşında olurdu. Yaşıyor muydu? Araştırma yapıldı. Mahmud'un oğlu Ali 1930 doğumlu, 2015'te ölmüş. Ama Ali'nin çocukları vardı. 3 çocuk. Şimdi 50-60 yaşlarında. Onlar Mahmud'un torunları. Polis en büyük torunu buldu. Mehmet, 62 yaşında. İstanbul'da yaşıyor. Kendisine haber verdiler. Mehmet Bey, dedeniz Mahmut hakkında bilgi vermemiz gerekiyor. Ne olmuş? Dedeniz 1920'de eşi Zeynep'i eve hapsetti. Zeynep açlıktan öldü. İskeleti bulundu. Mehmet şoke oldu. Ne? Dedem cinayet mi işledi? Evet, ama o zaman kimse bilmedi. 100 yıl sonra ortaya çıktı. Ben dedemle hiç tanışmadım. 1950'de öldü. Babam 20 yaşındaydı. Ama babam bana dedemden hiç bahsetmedi. Sadece sert bir adamdı dedi. Polis Mehmet'e mektupları gösterdi. Mehmet okudu, ağladı. Ben bilmiyordum. Ailemde böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Çok üzgünüm. Zeynep'e ne yapabilirim?
Ama bir soru vardı. Zeynep'in ailesi yok muydu? Polis daha derine indi. Zeynep'in anne babası erken ölmüş. Kardeşi yok. Ama uzak akrabaları olabilir mi? Osmanlı kayıtlarından Zeynep'in ailesini takip ettiler. Zeynep'in babasının bir erkek kardeşi varmış. Zeynep'in amcası. Amcası 1925'te ölmüş. Ama amcasının çocukları varmış. Zeynep'in kuzenleri. O kuzenlerin torunları şimdi yaşıyor olabilirdi. Araştırma 2 hafta sürdü. Sonunda bir akraba bulundu. Ayşe Hanım, 68 yaşında, İzmir'de yaşıyor. Zeynep'in amcasının torununun kızı, yani Zeynep'in kuzeninin torunu. Polis Ayşe Hanım'ı aradı. Zeynep adında bir akrabanız var mıydı? 1898 doğumlu. Ayşe, Zeynep mi? Ailemizde bir hikaye anlatılır, Zeynep teyze diye. Ama hiç görmedim. 1920'lerde kaybolmuş diye duymuştum. Ailem Zeynep kayıp, nereye gittiğini kimse bilmiyor derdi. Şimdi bildik. Zeynep kaybolmadı. Kocası tarafından hapsedildi. 1923'te öldü. İskeleti bulduk. Ayşe ağlamaya başladı. Demek 100 yıl boyunca oradaymış zavallı Zeynep.
Nisan 2024. Zeynep'in iskeleti adli tıptan serbest bırakıldı. Resmi işlemler tamamlandı. Aile istedi. Zeynep'i İslami usullere göre gömelim. Ayşe Hanım İstanbul'a geldi. Mahmut'un torunu Mehmet de geldi. İkisi birlikte karar verdiler. Zeynep 100 yıl sonra hak ettiği şekilde gömülecek. 15 Nisan 2024. Zeynep için cenaze töreni yapıldı. Küçük bir tören. Aile, polis, tarihçi Prof. Ayşe ve Burak, evi bulan katıldı. 30 kişi. İmam Zeynep için dua etti. Allah rahmet eylesin. Zeynep 100 yıl haksızlığa uğradı. Ama bugün adalet yerini buldu. Ruhu huzur bulsun. Zeynep Feriköy mezarlığına gömüldü. Mezar taşına yazdılar. Zeynep, 1898-1923. Haksızlığa uğradı. 100 yıl sonra bulundu. Huzur içinde yatsın. Ayşe Hanım mezarın başında ağladı. Zeynep teyze, seni hiç tanımadım ama sen ailemizdensin. 100 yıl yalnız kaldın. Artık huzurdasın. Mahmud'un torunu Mehmet de geldi. Zeynep, dedem sana çok haksızlık yaptı. Ben onun adına özür diliyorum. Keşke 100 yıl önce biri seni kurtarsaydı. Nisan 2024. Zeynep'in iskeleti adli tıptan serbest bırakıldı. Resmi işlemler tamamlandı. Aile istedi. Zeynep'i İslami usullere göre gömelim. Ayşe Hanım İstanbul'a geldi. Mahmut'un torunu Mehmet de geldi. İkisi birlikte karar verdiler. Zeynep 100 yıl sonra hak ettiği şekilde gömülecek. 15 Nisan 2024. Zeynep için cenaze töreni yapıldı. Küçük bir tören. Aile, polis, tarihçi Prof. Ayşe ve Burak, evi bulan katıldı. 30 kişi.
İmam Zeynep için dua etti. Allah rahmet eylesin. Zeynep 100 yıl haksızlığa uğradı. Ama bugün adalet yerini buldu. Ruhu huzur bulsun. Zeynep Feriköy mezarlığına gömüldü. Mezar taşına yazdılar. Zeynep, 1898-1923. Haksızlığa uğradı. 100 yıl sonra bulundu. Huzur içinde yatsın. Ayşe Hanım mezarın başında ağladı. Zeynep teyze, seni hiç tanımadım ama sen ailemizdensin. 100 yıl yalnız kaldın. Artık huzurdasın. Mahmud'un torunu Mehmet de geldi. Zeynep, dedem sana çok haksızlık yaptı. Ben onun adına özür diliyorum. Keşke 100 yıl önce biri seni kurtarsaydı.
Burak ne yapacaktı o oda ile? Polis işi bittikten sonra oda Burak'a geri verildi. Burak düşündü. Bu odayı yıksam mı, yoksa koruyup anıt yapsam mı? Karar verdi. Koruyacaktı. Ama tadilat yapacaktı. Odayı temizledi, küf ve kiri çıkardı. Ama yapısını korudu. Yatak, masa, sandalye, orijinalleri müzeye verildi, kopyaları kondu. Ve duvara bir plaket astı. Bu odada 1920-1923 arası Zeynep adında bir kadın hapsedildi. Kocası Mahmut tarafından. 2 yıl 9 ay burada kaldı, açlıktan öldü. 100 yıl sonra bulundu. Unutulmasın diye bu oda korunmuştur. Odayı kapatmadı. Bir cam kapı taktı. Salon tarafından bakılabilir hale getirdi. İnsanlar baksın, hatırlasın. Bu tür şeyler bir daha olmasın. Bazı arkadaşları, "Burak bu odayı yık, burası kötü enerji." Burak, "Hayır, bu bir hatıra. Zeynep'in sesi. 100 yıl sessiz kaldı. Artık duyulsun." Zeynep'in hikayesi medyaya sızdı. Gazeteler manşet yaptı. 100 yıl sonra bulunan kadın. Kocası hapsetti, açlıktan öldü. TV kanalları haber yaptı. Belgeseller çekildi. Sosyal medyada viral oldu. Hashtag Zeynep 1920 hashtag'i trend oldu. İnsanlar tartıştı. 100 yıl önce kadına şiddet normal miydi? Mahmut neden ceza almadı? Komşular neden duymadı? 100 yıl boyunca 5 aile evde yaşadı, hiçbiri fark etmedi mi? Tarihçiler açıklama yaptı. 1920'lerde Osmanlı çöktüğü dönem. Hukuk zayıftı. Kadın hakları yoktu. Mahmut gibi zengin bir adam istediğini yapabilirdi. Zeynep'i öldürdü. Ama kimse sorgulamadı. Kadın hakları örgütleri Zeynep için anma törenleri yaptı. Zeynep, 100 yıl önce kadına şiddetin kurbanıydı. Bugün hala kadına şiddet var. Zeynep'i unutmayalım. Mücadeleye devam.
Zeynep'in 50 mektubu çok değerliydi. Tarihçiler, bu mektuplar 1920'lerin birinci elden belgesi. Bir kadının son günlerini anlatıyor. Korunmalı. İstanbul Arkeoloji Müzesi mektupları aldı. Özel bir bölüm açtı. Zeynep'in Odası, 1920. Mektuplar cam vitrinlerde sergilendi. Ziyaretçiler okuyabiliyor. Modern Türkçe çevirisiyle. Müze açıklaması: Zeynep 1920'de hapsedildi, 1923'te öldü. 100 yıl sonra bulundu. Mektupları toplumsal hafızamızın bir parçası. Kadına şiddeti unutmamak için burada sergiliyoruz. Ayda ortalama 10.000 kişi ziyaret ediyor. Özellikle okullar getiriyor çocukları. Tarihi öğrenin. Zeynep'i unutmayın.
Mahmut'un torunu Mehmet çok etkilendi. Dedesinin cinayetini öğrenmek ağırdı. Ailesiyle konuştu. Dedemiz bir katilmiş. 100 yıl kimse bilmedi. Ama şimdi hepsi ortaya çıktı. Ailede bölünme oldu. Bazıları geçmişte kaldı, neden şimdi konuşuyoruz? Mehmet, hayır, Zeynep adalet hak ediyor. Dedemiz yanlış yaptı. Kabul etmeliyiz. Mehmet kamuya açık özür diledi. Ben Mahmut'un torunuyum. Dedem 1920'de eşi Zeynep'i öldürdü. Bu korkunç bir suç. Aile olarak Zeynep'in anısı önünde eğiliyoruz, özür diliyoruz. Bazıları takdir etti. Mehmet cesur, geçmişteki suçu kabul ediyor. Bazıları eleştirdi. Sen suçlu değilsin, neden özür diliyorsun? Mehmet, çünkü aile olarak sorumluluk hissediyorum. 2024 Haziran, Zeynep'in ölümü resmi kayıtlara geçti. Nüfus kayıtlarında Zeynep, 1898 doğumlu, 1923'te cinayet kurbanı olarak öldü. Cinayet dosyası, Mahmut, 1885 doğumlu, Zeynep'i 1920'de hapsetti. 1923'te Zeynep açlıktan öldü. Mahmut cinayet işledi ama 1950'de öldü. Zamanaşımı doldu, yargılanamaz ama suç kayda geçti. Bu 100 yıl sonra adalet miydi? Yasal olarak hayır. Mahmut ceza almadı. Ama tarihsel olarak evet. Zeynep'in hikayesi anlatıldı. Adı temize çıktı. Mahmut'un suçu kayıtlara geçti. Profesör Ayşe, 100 yıl sonra bile adalet gelebilir. Belki yasal ceza yok ama toplumsal adalet var. Zeynep artık unutulmadı. Maktul olarak anılıyor. Mahmut katil olarak anılıyor. Bu bir adalet.
2025 Ocak. Bir yıl geçti. Zeynep'in hikayesi hala konuşuluyor. Burak'ın evi turistik bir yer oldu. İnsanlar geliyor, gizli odayı görüyor. 100 yıl burada bir kadın öldü diye. Bazıları korkunç, bazıları unutulmamalı. Müzedeki mektuplar popüler. Öğrenciler geliyor, Zeynep'i öğreniyor. Öğretmenler, Zeynep 1920'lerin kadını, hakları yoktu, sesi yoktu ama mektupları var. Onunla konuşabiliriz.
Ayşe Hanım her ay Zeynep'in mezarını ziyaret ediyor. Zeynep teyze, ailemiz seni unutmadı. Artık huzurdasın. Mezara çiçek koyuyor, dua ediyor. Mahmut'un torunu Mehmet de geliyor. Zeynep, dedem sana çok haksızlık yaptı. Ben affını diliyorum. İki aile barışıyor. Geçmişin yaralarını sarıyor. Ve Zeynep'in sesi 100 yıl sonra artık duyuluyor. 50 mektup. Bir kadının son çığlığı. Yardım edin, beni burada öldürüyorlar. 100 yıl kimse duymadı ama 2024'te duyuldu ve adalet geç de olsa geldi. Bu 100 yıl gizli kalan bir cinayetin hikayesi. Bir kadının hapsi, kimsenin bilmediği ama 100 yıl sonra bulunan. Zeynep'in mektupları bizle konuşuyor. Unutmayın, kadına şiddet her zaman vardı. Her zaman yanlış. Mücadele edin.